Yani masaya gittim iki bir. Hey! Kesildi. Hey! Bunu dövdük, vermediler abi. Bunu dövdük. Hani gayet aferin. Oo! Çok güzel dövüştün, aferin. Aferin. Şimdi sol. Aferin. Yeme o. Al. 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 Onun canı yandı, merak etme. Al. Gitme. Hey hey hey, gel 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 gel. üç round bizim. iki bir de değil yani. üç sıfır bizim. Aferin. Devam devam. Gayet güzel. Aferin. Kesiliyor kesiliyor. Aferin. Hey! Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Hey! Mücadele esastır. Maçı sizce kim kazandı? Sizlere bırakıyorum. Yorumlara belirtirsiniz. Aferin. Kanalıma hoş geldiniz. Trabzon'dayız. Rahmetli Mustafa Durmuşoğlu anısına yapılan Attack Muaythai gecesinde. Gecede üç tane sporcum var. Umutsun, Umut Başar Karabulut ve kulüp sporcum Hamza Eren Göksu. Çok güzel bir gece hazırlamışlar. Evet, Umut Başar Karabulut'a sıra geldi. Umut Başar Karabulut gençler dünya şampiyonu Hamza ile dövüşecek. Çok güzel bir maç olacak. Bu maç beni heyecanlandırıyor. Hamza tam böyle genç ateş, böyle heyecanlı bakışları falan. Bakalım maç ne olacak? Şimdi face to face zamanı.
Tarzıyla alakalı C J diyorlar. Umut Başar Karabulut. Hamza Çağrı Öncel. İşte o an, face to face. Bir tarafta Ankara'dan gelen sporcumuz C J, diğer tarafta Hamza Çağrı Öncel. Bakalım nerede şan?
Kanalın en sevilen yüzlerinden Umut C J ile birazdan ringdeyiz. İnşallah, ondan şüphem yok. Mücadele esastır. Birazdan ringdeyiz. Güzel bir maç sizleri bekliyor. Çünkü gençlerde dünya şampiyonu olmuş genç yetenek Hamza ile dövüşeceğiz. Bakalım tecrübeye karşı genç yetenek diyelim. Gel. Adım. Peki. Ha. Direkt baş. Bak bak.
Maçtan düşmediğimiz sürece maçı almaz. Maçtan düşmemen lazım. Tamam, özellikle o adımlı dirsekler, içeride sıyırtmalar falan hepsini deneyeceğiz, tamam. İçeride ortadan kafayı al yukarı, böyle aşağıda kalma. Aşağıda kalırsan hemen yana doğru çık. Yukarıda da böyle aldın ya, böyle hiç pozisyon almaya bekleme. Bas yukarıda, tamam, hazır çık. Bir kere böyle gelsin aç. Tamam mı? Orada açıldı misal. Oraya yumruk at sonra. Mesela bir oldu açılıyor, oraya boks yap. Böyle girdin ya, dın dın, ve müsaade etmiyor. İçeri girdin ya tık tık. Çok müsaade etmiyor clinch yapmaya. Bir de içeri böyle bir girdim, çık çek vur.
Ona C J diyorlar çünkü o Umut Başar Karabulut.
Gel. Gel bir sarılayım. Başarılar. Yumruku ver. Çağıracak şimdi. Gel. Bismillah. Hadi bakalım. Başarılar.
Hadi başarılar.
Round one, birinci round.
Bak sürekli low kick atıyor bana bak. Sürekli low kick atıyor. Sürekli ona devam edecek. Bloğunu al, boksu ver. Bloğunu al, boksu ver. Yine aynısını yapacak. Devam, devam. İle. Oo, devam. Devam serte. Aferin. Umut dümdüz devam.
Umut senin boksun daha iyi oğlum, boks.
Aferin. Devam. O low kick alma, o low kick alma. Bloklarla git. Oğlum alma onları. Umut içeri girme Umut. Bo adımı yap, adımı yap. Low kick'e dikkat et. Adım, adımı kes, adım kes. Adım kes, adım kes. Yukarıdan, sağdan. Kes, kes. Direse devam.
Aferin Umut, aferin oğlum.
Devam. Bir buz getir hemen. Şey buz, buz var mı? Tamam. Soğutucu. Ağza sağdan bas. Sağdan bas. Ağzına. Aferin. Ağzına. İkili boks yap, gir hemen tekmeyi. Aferin. Devam, devam. Gayet güzel. Aferin. Kesiliyor, kesiliyor.
Umut çok iyi Umut.
Aferin. Umut gayet güzel. Devam, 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 devam. Prese gelemiyor, prese gelemiyor, prese gelemiyor. Prese gelemiyor.
Boksunla başla Umut.
Yokla, yokla gir, yokla. Oğlum bak, oğlum diz vurduğun yer kıpkırmızı. Oraya bir daha, aferin bir daha. Hocam kafa kolu yapıyor hocam. Kıpkırmızı bura. Bir daha adım yapsana bir. Sol sağ switch. Sol sağ switch bak. Tam karnına. Aferin bir daha bak, oraya gitti, oraya gitti. Bir daha aynısını istiyor. Hemen sen aferin. Aferin, aferin. Aferin güzel. Umut, Umut burası kıpkırmızı. Bir iki yap, switch'i vur. Düştü bak, o düştü, maçtan düştü. Aferin. Adım, adım dirsek kes, adım dirsek, adım. Adım, aferin. Adım. Umut, adım, Umut, Umut, adım, adım, adım. Hadi, hadi, hadi yaklaş. Umut adım kes oğlum. Aa! otuz saniye. otuz saniye tek yap, gelen doldur. Gayet iyisin. Hayır, yeme onları.
Yeme.
Şimdi adım, adım, adımı dur bak. Sağ adım. Sağ adım. O ayağı indirsin. Oo! Umut ellerini kaldır, önüne düşme.
on saniye Umut.
Umut ağzına tiple, ağzı tiple. Ağzı, ağzı, aferin, devam. İkile boks, iki boks. Aferin. Oo! Aferin, güzel.
Yumruklar var. Geç abi, geç, geç.
Abi vazelin ver. Tamam. Bir vazelin mi ver? Tamam.
Çocuğun burası kırmızı. Şurası. Dizi vurdun. Aynı şekilde bir diz istiyorum ama göstermem lazım.
Sol.
Ha?
Sol mu?
Sol, sol diz, bu diz. Buraya istiyor. Tamam. Oraya tekme de yaslayabilirsin. Ayağın nasıl, dirseğe gelen yer var mı? Tamam. Çok güzel. Çocuk prese gelemiyor. Şimdi bir şey atıyorsun ya bak. Tereddüt ya bak. Şu indirdiği an gir misal. Dirsek atıyor böyle yap böyle. Kes. Ya da mesela böyle yap. İndirdiği an vur bir şeyi.
Çünkü çok az aşağı alabilirim.
Alacağım.
Çok az.
Şimdi ben bilerek üzerine koydum şu anda. Suyu ver, suyu ver, suyu ver. Tamam. Neyi? Tamam, güzel, tamam. Başlasana abi. Aferin. Umut sen, Umut, Umut. Aferin. Umut prese gelemiyor oğlum, duy beni. Prese gelemiyor. Ayağını indirdi mi gel. Yeme onları. Niye yiyorsunuz? Adım, adım, adım. Adım bir kez yapmanı istiyorum. Aferin dirsekler. Yasla, yasla. Kaldır elleri, elleri kaldır bak. Yukarı oynuyor.
Seninki gel buraya.
Aferin. Şimdi sol. Aferin. Yeme o. Al. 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 Adım, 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 adım. Şimdi adım, şimdi adım.
Çıkarma, çıkarma.
Şimdi adım.
Çok iyisin.
Hadi işte tereddüt yok, tereddüt. Tereddüt yapmayacaksın. Bloklar son. Sen, sen ikili üçlü boksu sen yap. İkili üçlü boks. Aferin. Oğlum ikili üçlü boks, ikili üçlü, ikili üçlü. İkili üçlü sen ondan var.
Hadi hadi hadi.
Sol sağ sol tekme. Umut, Umut. Sol sağ tekmeyi ver. Sol sağ sol. Oo! Şimdi oo! Oo! Şimdi diz istiyorum. Sol. Ama ellerini kaldır. Ellerini surat almadan, boks almadan. İkili üçlü, ikili az boks yap, az boks yap. Az boks yap. Aferin. Tuttun onu iki tane. Oo, Umut az gel. Oo, güzel. Aferin. Umut şimdi içeri git Umut. Umut içeri gir, içeri, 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 içeri. Tekmelere dikkat ederek gir. Dümdüz git içeri. Dirseklerle gir. Bloklarla gir, bloklarla. Aferin. Bas.
Hadi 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 Umut hadi.
Oo!
İkili üçlü bak. kırk beş saniye gayet. Aferin. Oo! Güzel güzel güzel. Boksu alıyor bak. Çek çek. Aa, kaçırdık lan. İkili üçlü boks yap. otuz saniye. Boks yap, boks alıyor. Umut yirmi beş saniye. Umut sen doldur.
Umut tempo yaptın Umut.
Oo! Umut ikili üçlü az yap. İki üçlü. Tekmeye dikkat et. Tekmeye dikkat et.
on saniye.
Yeme onlar, yeme. Oo! Çek abi, bir daha diz vur. Bir daha, bir daha, bir daha. Aferin. Gitme. Hey hey hey, gel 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 gel. Gel gel gel. Şunu bir ver. Şunu bir ısla abi. Abi dinlendirmemiz lazım. Şunu ısla, tamam. Aşağıdan su soğutucu ver. Adam prese gelemiyor ama şimdi üzerine dümdüz gidiyorsun. Dümdüz gitme. Bir şeyler vurman lazım. Gidiyorsun ya. Dan dan dan. İçeri girerken tekmesine dikkat et. Dümdüz niye gidiyorsun?
Oh!
Gayet iyi. Bana bak. Son üç dakika yanları kullan. Bir iki yumruk fazla atman lazım. Dört işli aldın mı?
Gel gel buraya gel, buraya gel.
Dinlen. Bir iki yumruk fazla atman lazım. Haydi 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 haydi.
Bu niye sıcak la? İkili üçlü.
Şunu başla. Ay!
Güzel oğlum, güzel güzel, aferin.
Başlat. Sen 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 bak. Tut, tut aferin. Yanlar oyna. Ay! Umut yanlar oyna geri girerken bir iki tane vur. Ayağa dikkat et bak. Ay!
Çıkarma.
Ver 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 ver. Sen vur. Ay! Çevir çevir çevir.
Güzel oğlum, güzel, aferin.
Yasla solu. Solu yasla. Boks, solu göster, sağ tekmeyi. Oo! Ay! Eldiven hocam, eldiven açıldı hocam, eldiven açıldı karşı tarafın.
Kırmızı köşe.
Dinle. Beni bir dinle. Şimdi başlayacaksın ya. Bunu göster, tekmeyi yasla. Bunu göster, yasla. Ama boks yapma. Boks yapar yap, tekmeyi yasla. Bunu yap, diz vur. Ama göster tekme, göster diz ya da tekme. Sonra soğudu ya, gel ağzına. Böyle aşağıdan yukarı vurduk ya, onun gibi. Başlasana şunu.
Köşeye gelince pamuk yapıyor.
Ey! Bir daha aynısı, aynısı, aynısı. Ey, ey! Ey! Devam, devam. Şimdi ağzına, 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 ağzına.
Şimdi
Oğlum yok bir şey, devam devam.
Sen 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 kolları uzat, kolları uzat.
Hadi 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 oğlum hadi. Yaslan mideni, yaslan mideni.
Yasla işte, ondan sonra ver. Solu göster, solu göster, sağa yasla. Hey! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Evet. Umut dediğimi yap. Göster, dur, gö solu göster sağ.
Umut hadi hadi.
Hey! Hey! Her vurdum, her vurdum, her vurdum. Bir daha aynısı, aynısı, aynısı. Tekmeler. Tekmeler, tekmeler. Sol göster tekme. Hey! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hey! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hey! Çok güzel. Umut, Umut. Bir daha aynısı. Göster dur, yiyor hepsini.
Umut düştü o maçtan, düştü, devam.
Hey! Ağzına şimdi, ağzına, ağzına, ağzına. Hey! Bir daha. Oo! Aa verdin. Aa! İkile onları, ikile, ikile, ikile. Yer ikisini de. İkile, ikile. Yasla, ya. Aa! Arkadan, arkadan.
Devam, devam.
İki saniye. yirmi saniye. Son on, son on, Umut, son on. Umut. Oo! Oo! Bir daha, bir sek. Oo! Oo! Sen şimdi git, şimdi dur, dur, dur. Böyle git, böyle böyle.
beş saniye.
Hadi hadi hadi, bir daha, bir daha.
Haydi oğlum, haydi. Düştü, düştü, düştü. Hadi oğlum, hadi son. Son, hadi. Devam.
Lan alma. Tekme yasla, tekme, tekme, tekme. Tekme, tekme, tekme. Al, tekme. Al, tekme, tekme, tekme. Gel, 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 gel. Gel.
Evet, değerli spor severler, işte mücadele sona erdi. Sporcularımıza kupalarını takdim etmek üzere Türkiye Muay Thai Federasyonu Başkan Vekilimiz Sayın Korkmaz Atalay ve Türkiye Muay Thai Federasyonu Organizasyonundan sorumlu As Başkanımız Sayın Atakan İyi ve Muay Thai Trabzon İl Temsilcimiz Sayın Gökhan Bektaş hocamızı davet edelim ringe.
Su ver abi, bir su yapak, aferin. Güzel geldi. Su ver abi, çocuk bir dinlendirsin. Çok güzel dövüştü. Başkanım.
Yönetim başkanlarının yanına geliyoruz.
Al. Oh!
Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Artık karar anı. Bakalım. Karar anında nasıl bir sonuç çıkacak Sayın Tahir Aslan? O sonucu şu anda ulaştırıyor bana. Evet, sonucu açıklamadan önce her iki sporcumuza da büyük bir alkış alabilir miyiz? Trabzon! Resmi olarak sonuç artık elinde. Bakalım kazanan acaba hangi sporcu oldu? Değerli spor severler, az önce izlemiş olduğunuz mücadeleyi hakemlerimizin iki birlik skor kararıyla kazanan köşe Kırmızı köşe Hamza Çağrı Öncel.
Nasıl ya?
Kazanan sporcumuzun kupasını Muay Thai Federasyonu Başkan Vekili Sayın Korkmaz Atalay Beyefendi takdim ediyor.
Tebrikler. Tebrik ederim. Aferin. Sağ olun hocam. Tebrik ederim.
Bir diğer ödülü de Türkiye Muay Thai Federasyonu Organizasyonundan sorumlu As Başkanımız Sayın Atahan Beyefendi takdim ediyor.
Ya. Ya.
Nasıl hocam ya? Atalay Beyefendi bana geldi.
Yani masaya gittim. iki bir. Masadaki üç kişi de bence de sizin diyor. Bizim ama işte.
Biz dövüştük hocam.
Bunu dövdük, vermediler abi. Bunu dövdük. Çok güzel dövüştün. Aferin. Onun canı yandı, merak etme. iki bir ya. Onun şeyi yok ama. İşte üç round da bizim. iki bir de değil yani. üç sıfır bizim. Evet. Bu maçın sonucuyla ilgili sizden bir ricam var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz maçı sizce kim kazandı? Sizlere bırakıyorum. Yorumlara belirtirsiniz. Bence çok güzel dövüştü. Biz kazandık. Rakibi de tebrik ediyorum. O da güzel dövüştü. Hocasını da tebrik ediyorum ama bence maç bizimdi. Mücadele esastır.
Mücadele ettik hocam. Dövüştük.
Dövüştük. Sorun değil ama bu şekilde de olmaması lazım. Aferin.